Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın ülkemize ve tüm dünyaya sevgi, barış, huzur, sağlık getirmesini diliyorum. E, dileriz e, yeni yıl e, eski yılı geride bıraktırır. Tüm olumsuzlukları alır götürür. Sizlere tariflerimden oluşan görsel bir şov hazırladım. Tariflerime Instagram sayfamdan, e, YouTube sayfasından ve blogspot nokta com adresimden ulaşabilirsiniz. Birlikte kalalım, birlikte olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu yıllar dilerim. Hindi yoksa sofraların vazgeçilmesi iç pilavlı tavuk, püreli kebap,
Ali Paşa
pilavı, köfteli, çok nefis, dalyan köfte, Hasanpaşa köfte, ızgara köfte, piliç şiş, mangal köfte, beyti kebabı, kardan adam penguen, çam ağacıyla süslü haydari, karpuz turbu salatası, kabak tarator, piyaz, patlıcan közleme, renkli turp salatası, renkli karnabahar salatası, zeytin gözlü patates salatası, kapya biber, patlıcan köz, patates salatası, gavurdağ salatası, yumurta salatası, beyin salatası. Şimdi zeytinyağlılara geçelim. Zeytinyağlı kabak, havuç dolması, fasulye kızartması, pırasa, zeytinyağlı sarma, kereviz, ayvalı kereviz, patates topları, pırasa sarması, zeytinyağlı biber dolması, kumpir, barbunya pilaki, soslu kızartma, lor dolması, kaşarlı fırın kızartma, içli köfte ve sırada tatlılar. Çilek, çilek pastası baton, ıslak kek, istiridye tatlısı, magnolia, meyveli tart, midye börek, zeytinli tuzlu kek, fiyonk börek, bohça böreği, kek, saray sarma, yanardağ pastası, kalp pasta, puf böreği, fincan kek, elmalı kurabiye, çilekli katlı pasta, pamuk poğaça, torta Nutella, çikolatalı çörek, tiramisu, bülbül yuvası, iki renkli puding, zeytinli kurabiye ve daha fazlasını bulabileceğiniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi yıllar dilerim.